Bir şey ters gitti mi hep ters gider zaten. Yani Ali tam gününde bulunamıyorsun. Acaba telefonu çekmeyen bir yere mi girdi? Teli sekretere bağlanıyor.
Ne acayip bir şey ya. Ne olabilir ki Betüş teyzeye?
Annem sen duyamazsın, onlar görmezsin.
Kime diyorsun kızım? Kiminle konuşuyorsun?
Hiç kendi kendime konuşuyorum anne.
Ay ben de merak etmeye başladım şimdi annemi ya.
Sizin gibi perinin başına kötü bir şey gelir mi?
Gelmez aslında. Tabii anneannem gibi periler kızıp sihir yapmadığı sürece.
Sen Firuze teyzeye çaktırmadan bir şeyler yapsana.
Benim de aklıma gelmedi değil aslında ama... Öncelikle buradan kaybolmam lazım. Bir de yalnız olmam lazım.
Kiminle konuşuyorsunuz ikiniz birden? Hayaletlerle mi bır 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 bır?
Ay Firuze abla ay! Boş ver sen şimdi onu. Annem nerede? Annem nerede? Ya sen Ali dayıyı aramaya devam et bari.
Arıyorum arıyorum ama yok ki. Ortalık seninle toparlan da içeri girelim. Hadi kızım. Hadi Zeytin.
Eve de mi gelmedi?
Ali'yi de arıyorum, o da cevap vermiyor. Çıldıracağım Sadık Bey.
Hay Allah ya, ben hastanelere baktım yok. Karakolları aradım yok. Ya ben, ben...
Ne oluyor ya?
Ya nasıl yani? Baba annem yok ne demek?
Hay Allah, gördün mü? Çocukları paniklendirmeyelim diye düşünmüştüm ama işte.
İşte ben ağzımdan kaçırıverdim.
Ben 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 şeye baktım. Kayınvalideye gittim, orada yok. Sonra e, şeye şey, şeye baktım, kafeye baktım, orada da yok. Hay Allah, çıldıracağım ya. Ha bir de Yavuz'u arayayım ya, dur. Yavuz'u arayayım.
Burada da yok ya. E, Perihan teyzelerin yanında da yok. E, kim o?
Aç benim.
Yalnız mısın? Gel.
Betüş nerede ya? Ben çok korktum.
Valla ben de korkuyorum. Perihan teyzelere baktım şimdi. Baban da onun yanında. Göremedim. Ha bir de Zeytin aklıma gelmişken. Efecan babasının hafta sonları gelmiyor mu? Burada ne işi var?
Ya ben bazen oynayalım diye sihirle getirip gönderiyorum.
Bu konuyu seninle daha sonra konuşacağız Zeytin Hanım. Şimdi bir annemi bulalım da.
Sen buna bak.
Perihan teyze, Perihan teyze.
Baba, baba.
Aa, Çilekle zeytinin sesi değil mi bu?
Evet galiba.
Çilek, ne oldu kızım?
Perihan teyze annem kayıp.
Baba sen neredesin ya? Annem hep cep telefonundan arıyor, hep kapalı.
Ee, kızım biraz uzakta olduğumuz için çekmiyor. Sen şimdi söyler misin ne demek Betüş kayıp?
Babam sabah kafeye bırakmış Betüş'ü ama orada değilmiş. E, telefonlarını da açmıyor.
Dudu'nun haberi var mı bu işten?
Evet babam onu da aradı, orada da yokmuş.
Tamam. Siz kalın orada.
Ali dayı, orası benim yatağım.
Ay kusura bakma Çilekçim. Tam olarak hesaplayamadım da.
Ne yaptın Perihan teyze?
Bu olayı çözene kadar zamanı dondurmak zorundayım Zeytinci. Ah, ah. Burnuma bu işte Dudu'nun parmağı var gibi bir koku geliyor.
Nasıl yani Perihan teyze? E ben de anneannemle sabah konuştum, gayet mutluydu.
Ah, işte bu bile şüphelenmem için yeterli. Hayatım, Periliçe anneannene ceza verdi. Dünya zamanıyla bir aydan önce öfkesi geçmez onun.
Perihan, ne diyorum biliyor musun? En iyisi ben ablama gideyim bakalım bu işte bir parmağı var mı?
Hayır, sakın ha. Biz görünmez olacağız, Çilek anneannesini arayacak.
Ve?
Ve annem ortalarda yok, nerede diyeceksin. Sakın bizim burada olduğumuzu bilmesin. Şüphelendiğimizi anlarsa daha beterini yapar.
Tamam da Perihan teyze yani o benim anneannem. Neden anneme bir şey yapmak istesin ki?
Hayatım, annen periliçeliği devretti. Bu yüzden de anneannen ceza aldı. Annen de cezalandırmak istemiş olabilir. Olabilir.
Yani anneannem kinci bir kadın ama...
Hadi bakalım Ali, Zeytin. Bizler görünmez oluyoruz. Sen anneanneni arıyorsun. Biz de burada her şeyi seyrediyoruz.
Anneanne, anneanne. Anneanne, anneanne.
Ah efendim benim güzel torunum.
Anneanne, annem etrafta yok. Nerede olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Ah evde değil mi? Gece oldu.
Vallahi yok. Hepimiz seferber olduk, annemi arıyoruz.
Hepiniz kim?
Hep ben, Firuze abla, babam, ablam, abim. Kafede yok, evde yok, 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 yok.
Canım hadi onları geç de annen senin peri nereye kaybolabilir ki?
Başka bir peri tarafından başına pekala bir şey gelebilir.
Dede, söyle lütfen. Anneannem anneme bir şey mi yaptı?
Boşuna dedene seslenme. O seni ne duyabilir ne konuşabilir. Dili biraz fazla uzadı, onu dondurdum.
Anneanne, hemen söyle. Annem nerede?
Hayır. Siz niye buradasınız?
Nasıl da yanılmıyorum seninle ilgili.
Of be abla, yine bu işin altından da sen çıkacaksın değil mi?
Anasına acımayan kızıma ceza verdim. Kızını dövmeyen dizini döver.
Ay, ay,
Taci, neler oluyor Allah aşkına?
ay, hele şükür yettiniz. Bu deli var ya bu deli. O gün bugün Periliçe'nin verdiği cezayı sihirle çözmeye çalışıyor.
Hiçbir şey çözemeyeceksin. Eniştem düzelmediği müddetçe hiçbir şey geri gelmeyecek. Oğlum bile.
Biliyor, biliyor, domuz gibi biliyor ama şansını zorluyor. Taci, Betüş nerede?
Ne bileyim ben nerede?
Aldın mı cevabını? O da bilmiyor.
Anneanne, anneme ne yaptın?
Aşk olsun Çilek. O senin annense benim de kızım. Birazcık ders alsın diye onu derin bir yerlere yolladım. Anneciğini ne kadar üzdüğünü anlasın diye.
Anneanne sana yalvarıyorum. Annem nerede söyle. Ne olur. Eğer söylemezsen anneannem olsam bile seni eskisi kadar çok sevmem.
Ben de Allah.
Ee, şimdi söyleyecek misin Dudu?
Eh, azıcık ders alsın diye onu uzak bir yere gönderdim. Ama öyle canını yakacak bir şey de yapmadım. Ne de olsa kızım, kıyar mıyım ben ona hiç?
Burası neresi Dudu?
Pasifik Okyanusu. Her zaman çocuklar azıcık büyüsün, oraya tatile gitmek istiyorum derdi. <laughs>